Hanımefendi merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Belediye başkanımız e, bizim mahallemizin sürekli destekçisi. Her zaman bizim yanımızda. İhtiyaçlarımızı her zaman karşılayan bir büyüğümüz ve belediye başkanımızdır. Belediye başkanımızı biz seviyoruz. Allah yolunu açık etsin.
Biz bu mahalleye ne zaman gelsek her zaman bizi böyle coşkuyla, mutlulukla karşıladığınız için ben teşekkür ediyorum teşkilatım adına. Hem genel seçimde hem yerel seçimde biz geldik konuştuk, siz bizi dinlediniz. Şimdi siz konuşacaksınız, biz sizi dinleyeceğiz inşallah. Onun için geldik.
Karaca Mahallesi'nin değerli sakinleri, hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Genelde bu tip ziyaretler seçim zamanlarında yapılır. Seçim meçim yok ama biz yine sizlerle beraberiz. Seçimler olalı yaklaşık bir yıl oldu. Canla başla çalışıyoruz. Biz hep kalıcı işler yapıyoruz. Amacımız günü kurtarmak değil, amacımız geleceği kurmak. Biz bu şehrin gelecek elli yılını planlıyoruz. yüz otuz bin metreküp bölü gün kapasiteli bir arıtma tesisi kuruyoruz. Pırıl pırıl tertemiz sularımız olacak. Ve önümüzdeki elli yıl Düzce'nin içme suyu sorunu olmayacak. İnşallah Cuma günü öğleden sonra tanıtımını yapacağız. Düzce bir büyük hastane yapıyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, deprem izolatörlü olacak. Yaklaşık bin yataklı bir hastanemiz olacak. Düzce'ye çok güzel bir hastane kazandıracağız. Eğitim ve araştırma hastanesi olacak. Bu demektir ki daha çok doçent, daha çok profesör, daha çok doktor gelecek. Seçimlerden önce bir kitap yayınladık. Dedik ki biz Düzce için önümüzdeki beş yıl yüz proje yapacağız. Şu anda o yüz projeyi devam ettiriyoruz, yapıyoruz. Verdiğimiz sözlerin arkasındayız. Sizlerle beraberiz. Düzce'yi İstanbul ve Ankara'nın ortasında en itibarlı, en tercih edilen, insanların gelip yerleşmek istedikleri, bunun için can attık bir şehir haline hep beraber getireceğiz.
Sayın Başkanımız, Allah razı olsun, yaklaşık iki sene boyunca mahallemiz Kuba Camii'ne, Kur'an kursunun yapımında ve camimizin ısıtma sistemine destek verdi. Desteklerinden ötürü kendilerine teşekkür ediyoruz.